Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft oynuyoruz.
2.
Minecraft'a gir.
2. 2. 2 bu arada.
2 2 2.
2 2.
Al düşüyordum.
Ah! Arkadaşlar beni oradan nasıl düştüğümü görebilirsiniz. Ve videomuz yayınlanacak.
Minecraft'a geçelim.
Hemen tamam. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar maden kasılacağız.
Evet. Önceki videomuzda suda kalmıştık ama ben biraz araştırdım.
Arkadaşlarımıza bakarak konuşur musun?
Tamam. Biraz bana doğru çeker misin kamerayı? Çünkü pek zor oluyor ona bakarak konuşurken.
Şöyle.
Ver bana.
Arkadaşlar çok çekme, kablo var, kablo var, kablo.
Tamam, beni görüyorsunuzdur. Konuşurken size bakamam. Çünkü ekrana bakıyorum. Ona bir şey demeyin lütfen.
Arkadaşlar ekrana koyulacak şeylerden ama düşme ihtimali çok yüksek olduğu için biz koymuyoruz. O yüzden kamerayı üstte koymuyoruz.
Ne?
Oyuna oynarken siz de öyle bakılıyor ama düşme ihtimali çok yüksek olduğu için koymuyoruz.
Burası bataklık mı ya? Ya burası suymuş. Biz suda bir şey istemiyoruz.
Her düştüğünde sesi çıkarsana.
Bilmem.
Minecraft'ta.
Bilmem. Ya.
Hadi çıkar ya.
Gelme. Ama arkadaşlar modumuz kapalı olduğu için iğnelerini görüp ve bize bir şey yapamıyorlar. Ezikler.
Arkadaşlar şu an baloncukları açalım mı?
Buha.
Baloncuklar vardı ya oyunda.
Baloncuk mu?
Var mı baloncuklar?
O ne ya? Bir dakika.
Sudan baloncuk çıkıyor ya.
Ayarla oraya nasıl girdim? Bir daha gösterir misin?
SC.
Tamam bekle. Ayarlara gireceğim. Bir görüntü. Usta, barışçıl, kontroller, müzik, ayarlar. Kaynak paketleri, görüntü ayarları, sohbet ayarları,
Şu çık.
erişebilir ayarlar, sohbet ayarları, kontroller, zorluk, barışçıl, görüş açıklama, kontroller, eşya sekme kapalı, otomatik zıplama açık, eğilmeye basılı tut, fare ayarları, tuş.
Ne fare ayarları?
Ya burada da yok arkadaşlar.
Burada da yok, burada da yok. Yeter ya. <laughs>
Arkadaşlar biz yeni mi dünya mı açtık? Yok ya.
Yok yok abi.
Kaydetme menüye gir, yerler ayarla. Yerler arka paylaşma.
Kaydetme ana dünya. Ha?
Bildirim.
Arkadaşlar ilk defa gördüğü için böyle şeyler yapıyor.
Yok.
Ya ilk defa.
Ben başka bir şey yapıyorum. Ayarlardan başka bir şey yapacaktım. Siz merak etmeyin, öyle bir şey yok.
Evet. 10 kuruşu. <laughs> Ben bunu cebim. <laughs>
Maden. Artık ev yapmamız lazım. Ama maden de kasmamız lazım ya.
Arkadaşlar bu arada burada size bir şey tanıtayım mı?
Tahtadan bir ev yapacağım şuraya. Şuraya, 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 şuraya.
Arkadaşlar
Pis.
PS5 mi lan bu? Bilmiyorum.
Şöyle şu.
Arkadaşlar bu PS5 mi neyse bunu yoruma yazar mısınız?
Arkadaşlar bakalım kaç, bunları kırarken kaç tane tohum düşecek içinde. Oo, ikinci tohum çıktı.
Bir tane şey olabilir.
O PS5 onlarla oynayalım, okullarla oynayalım.
Deneyeceğim aga.
Çalıştım aga. Ben bıraktım. Bakın. Bıraktım, ellerim burada.
Arkadaşlar. Hotspot, no hotspot.
Onu dinlemeyin, İngilizce olanlar varsa hayır demek istiyor. No, hotspot'un ne olduğunu bilmiyoruz.
No.
Sadece
Hotspot, burada hotspot, no hotspot bir brainrot karakterinin hotspot karakterinin söylediği şey.
sanki o hotspot karakterinin İngilizceden biliyorsun da Türkçesini biliyor musun?
Ya hotspot karakterin görünüşünü biliyoruz. O kadar da salak değiliz.
Görünüşü değil, Türkçesi. O kadar salaksın yani.
Sen salaksın.
Oğlum videoda konuşturma beni. Ben küfür etmem.
Konuş lan. Ama küfür edersen kanalım kapanabilir.
Zaten küfür etmem ki ben. Hiçbir
Küfür ediyor.
etmiyorum.
Bazen ediyorsun.
İnsanlar yanlışlıkla edebilir.
Bazen de bilerek ediyorsun ama. Onu ne yapacağız?
Bilerek etmiyorum. Onu siz düşünmeyin. Bilerek etmem. Korktuğum zaman mesela edebilirim. Korktuğum zaman edebilirim. Burayı temizlerken
Ben de bazen tutamayıp ediyorum. Ama
mesela burayı temizlerken 9 tane tohum çıktı.
neden o kadar salak gibi temizliyorsun oraları acaba?
Ev yapacağım.
He.
Salak mıyım da temizleyeceğim ben?
Evet salak.
Yayının şeyin kapanırsa görürsün videoların.
Neyi?
Arkadaşlar envanteri temizle, envanteri yerleştireceğim. Düzgünler.
Düzgündür çocuk, bak benim asabımı bozma. Arkadaşlar siz demiyorum.
Ya biz dur ya.
Dur oğlum.
Şu şeyler var, bir sürü şey var dedim ya, bakın bir sürü şeyimiz var, mouse'umuz var. Hepsiyle kontrol ediyor ya.
Mouse.
Etme kan, et. Etme kan. Boink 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 boink.
Buggy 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 buggy. Tuşi.
Ben sana vurmadım, gel buraya. Gel. Hayır ya, vuracağım öyle şey.
Dokunursan küserim. Dokunursan küserim.
<laughs> Ben videoda ne diyor?
Zıplama aga.
Aga zıplanıyor mu?
Evet.
O zaman bu neden çalışmıyor?
Aga bir daha zıplamayı dene bak. Aga.
Aga bunu o zaman neden ışıklar yanmıyor? Bir de bu çalışınca bu ışıklar yanıyor. Bekle, herhangi tuşlara basacağım.
E'ye bas mesela. Aa çalıştı ya.
<laughs> Biraz bunun biraz bozukluğu var.
Onu iyice bozmuşlar. Bu sizin mi?
Bu mu? Yok.
O zaman bozmuşlar onu. Öyle göndermiş.
Bodrum'dan bulduk. <laughs>
Ne? Hey, başkalarının şeylerini çalmayın.
Babam aldı. Yaparız diye bir bakmıştı ama çalışıyor mu?
O zaman yerine bıraksana.
Bırakmayacağız sana ya.
Saman ye.
Ben tokum sen ye.
Samanlıkta aşkın varsa bana ne, öpüşmeden gelme.
Öpüşmeden gelme.
Arkadaşlar yanlışlıkla blok kuruyordum. Pek alışık değilim. Aga.
Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı.
Koysana.
Bospo o o o o.
Sus sus sus. Aa biz kapı yapmayı unuttuk.
Yapacağın işe tüküreyim.
Kaçlık kapı yapalım? Kaç kişilik?
Bilmem.
Bir tane yapalım ya.
Tamam yap. Bir taneyle sen zor geçebilirsin ama.
Yok.
Yok. Dırı dırı.
Yok.
Var.
Yok.
Var artık. Yok artık.
Ne var? Ne var artık? Ne yok artık?
30 milyon var.
Hayır. Yanlış yere koydum.
Diyorsun.
Şimdi de bana gelmedi. Arkadaşlar görüyor. Ben salak mıyım?
Bilmem.
Ya gece çöktü ya. Aga şeyi kapatma.
Neyi?
Klavyeyi kapatma.
Oğlum burada çok iyi sıcak geliyor lan. Çok rahatladım.
Sıcak mı geliyor? Bana ben arkadaşlar bir dakika bekle, ben bir şey deneyeceğim.
Evet sıcak. Arkadaşlar ben çıkayım. Ben çıkayım. Arkadaşlar.
Çok sıcak aga.
Ay gerçekten.
Git çık git.
Çık git lan.
Ben özel bir şey yapıyorum. Ev yapıyorum. Ah gidiyorum.
<laughs> Adam gidiyor.
Hı?
Gel. Ya adam gitti.
Arkadaşlar ben sallayayım gerçekten.
Nereye gidiyor diye çocuk. <laughs>
Arkadaşlar nerede? Ya bana mı vurdun aga?
Aa, geliyor. Ya.
Ayağımı kokla.
Ya. Git. Ayak savaşı.
Al sana.
<laughs> Yapma.
Arkadaşlar aşağıdan görmeniz lazım. Kaan'la ayak savaşı yapıyoruz.
<laughs>
Gerçekten. Oraya çekeyim de diyeceğim de çekemem.
Yapma. Yapma. Yapma.
Neyi yapmayayım? Ya ben koyamıyorum.
Sana böyle bir yaparım.
Koyamıyorum. Küçük bir ev yapacağım aga.
Yap. Ne yaparsan yap.
Ev evdir.
Evet, ne yaparsan yap.
Küçük. Kulübe gibi.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ben bilgisayarı kapanmak istiyorum.
Neden?
Çünkü ben her şeyle oynuyorum diyebilirim.
Aga bozarsan baban da seni bozar.
Oğlum please. Oğlum prizlerle oynuyorum. Prizlerle oynarken bozulursa. Prizlerle oynamıyorum arkadaşlar. Ya.
Oynuyor.
O anlamda değil.
Onlar ne oğlum? Nelerle oynuyor?
<laughs> Aga şunu takmaya çalışıyorum.
Hiçbir şeye bakamam. Ben arkadaşlarla ilgilenirim. Aga çok kötü evimiz oldu ya. Gerçekten.
Kakadan mı yaptın ya?
Oyunda kaka yok ve öyle bir şey deme yayında.
Ha?
Kayıtta öyle bir şey deme.
Tamam ya.
Ya çok kötü oldu.
Ev çok küçükmüş.
Ya dedik.
Demeseydik.
Ya bir stek şey bitti ya.
Ne bitti?
Odun bitti.
Adam <laughs> o bize tek tahta bu kadar az mıydı?
Ev bitmedi. 64 tane tahta bu kadar olamaz aga.
Ay şunu da kır anca.
Oy ne oldu? Ya.
Yapma.
Oy koydum.
Koy benim yavrum.
Aga daha yerler var.
Benim yavrum şunu da şöyle koy.
Ya.
İnşallah bir şey kırılma.
Sal.
İnşallah bir şey kırılmamıştır.
Aa, yanlış şeyler koydum. Ver tahtayı bana. Tahta ver.
Vermeyeceğim oğlum. Ben gerçekten çalışmıyor bu.
Ne? Ev çalışmıyor. Aga ben şimdi yerleri yapacağım.
Evet arkadaşlar, bugün kahvecimizde ayı tuzağı yapıyoruz. Çünkü benim arkadaşım tam bir ayı.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Burada bugün dünkü videoda onu söylemeyi unutmuşuz. Unutmuşuz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Böyle seni sanki çok gördüler aga dans ederken.
Aga kamera buraya çekiyor. Burayı da gösteriyor ki.
Brownie diye bir YouTuber biliyor musun? Küfür ediyor.
Biliyorum biliyorum. Vili vili yapıyor.
Vili Vili'leri çok güzel.
Gözlüklü. Gözlüklü.
Ve çok küfür ediyor ve nah çekiyor videolarında.
Şöyle yapıyor. De öyle ses de çık.
Arkadaşlar hiç hasar almadı bu videoda. Çok hasar aldı.
Aynen.
Aynen.
Aynen aynen.
Barba. Koşunu. Ben salak mıyım? Ya yapma kan. Komik değil aga.
Aga kırılacak gibi oldu.
Ya ben yanlış şeye basıyormuşum teminden beri. Aa! Bakalım kaç kalacak buraya, tamam.
Aha. Yaptım lan.
Ne?
Ben gidiyorum.
Gene aşağı gitti ya. Ayarlar da oynamayı.
Neden yapıyorum biliyor musun? Neden aşağı gittim biliyor musun? Bak. Bakarsan anlarsın.
Ayar. Göt sallıyor bana, ben de tekme atayım derken kaçtı. Vili vili yapıyor yani.
<laughs> Yani bili bili.
33 tane odun kaldı.
Agalar. Arkadaşlar bekleyin.
20 odun kaldı.
Arkadaşlar bekleyin. Ben babama bir şey söylemem lazım.
Ne oldu? Kapıyı kapatmana gerek.
Babam nerede?
Ne bileyim.
Video çekiyor. Abinin odasına gelme. Herkes geliyor, kim duymuyor o yüzden.
Yanlış yaptım.
Babam video çekiyor senin.
Tamam diyebilirsin. Yani nasıl çıkacağız şimdi? Ben arkada. Ya attım yanlış.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda böyle bir model yaptık. Kafasına şişe koyacağız.
Sus.
Susmayacağım. Susmayacağım.
Yayını kapatırım.
Ha?
Yayını kapatırım.
Yayın değil lan bu.
Aynı şey.
Aynı şey değil. O uzun, bu kısa.
Aynı.
İstiyorsan sabah, akşam ve sabah olduğunda bile çekebilirsin. Bunda öyle bir şey yok. Bilgisayar sıcaklamış lan.
Nasıl?
Şu çıkıyor.
Sıcaklar tabii, oynuyoruz ya. Aga çok toz var.
Evet. Bekle, aga, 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 aga.
Aga aga aga. Ben çatı yapıyorum.
Aga şey söktüm.
Sen ne yaptın oğlum? Kırdın mı onu?
Ah, aga.
Aga baban seni uçuracak arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Ben ona bir tane tokat atarım. Ona atarım.
Aga bu arada o kırılmadı ha. Bu kırılmadı.
Geç geç geç.
Satayım.
Küfür et.
O küfür değil.
Küfür.
Kötü kelime bir tek.
Değil aga, küfür.
Sayılmıyor bence.
Bence sayılıyor aga. Ben ev yapmaya çalışıyorum. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Yara bandımı çıkarmaya çalışıyorum.
Neden?
Sen sor diye.
Aynen.
Ha ha ha, çok komik, gerçekten çıkardım.
Ben arkadaşlar için ev yapıyorum.
Yeniden takacaktım çünkü.
Arkadaşlar sizin için zamanımızı veriyoruz. Siz de abone olun.
Siz de zaten abone olup like atın. Zaten hiç zaman harcamıyorsunuz. Zaten direkt videonun altında gözüküyor.
Ney?
Abone tuşu ve like tuşu.
Evet.
Hemen basıyorsunuz, tık bitti.
Bazıları dislike atıyor. Dislike yani.
Yani videoyu beğenmiyorsun.
Evet. Aga çok küçük bir ev oldu.
Bakın.
Gel.
Bakın bakın, bekle.
Gel kapı yapacağım. Hiç cam yok aga. Hiç cam yok.
Çünkü kumumuz yoktu. Aga ev çok küçük ya.
Ama
30 hayvan hiç sığmaz buraya.
30 hayvan ne yapacağız oğlum?
Ben nereden bileyim ama sığmaz.
Yani zaten sığmasını istiyoruz mu?
İstiyoruz belki. Belki ben istiyorum.
Arkadaşlar istemiyor. Yalancıya bak.
Belki ben istiyorum dedim ama istiyoruz demedim.
İstemiyor dedim zaten ben de.
Bak. Bak şu an kafa uçuyor.
Böyle yapılmıyor muydu yatak?
Miraç bak kafa uçuyor.
Bakacağım, bekle.
Bak.
Aga ben yatak yapıyorum.
Yap yap. Oyunlar yaparsın.
Hayır.
Aga bak yaptım.
Ne yaptın?
Bak taktım. Video çekiyorum.
Baban aradı.
Ne?
Baban aradı, seni çağırıyor, yemek yiyecek misiniz?
Tamam.
Aga bak yaptım.
Tamam, şunları da koyayım. Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Aslan.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hadi yakışıklı.
Kaan isterse gelebilir yemekten sonra.
Tamam bakalım, bir konuşurum.
Geleceğim. Arkadaşlar Miraç gitti. Biz birazcık oynayalım. Ondan sonra videomuzu bitireceğim. Bitireceğim. 2 saattir söyleyemedim. Kusura bakmayın. Şunu ben şöylemesine koyayım. Aha. Tamam, bir tane daha yatak yapmadan önce uyuyalım. Yeniden canlanma noktası ayarlandı mı? Sadece geceleri mi? Lan sabah mı? Ne ara sabah oldu? 6 odunumuz var. Kapı yapacağım.
Ana. Bekle arkadaşlar. Bekleyin birazcık. Baba, ben Miraçlara geleceğim. Miraçlara geleceğim. Videomu kapatıyorum şimdi.
Tamam, hayır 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 hayır. Akşama annen izin vermiyor.
Neden?
Akşama.
Arkadaşlar videomuza devam edelim. Şu an meşe şey yaptık. Tamam. Çıkalım. Aha. Miraç bir kapılı yapmıştı ama iki kapı yapacağım ben. İki kapılı olsun. <laughs> Miraç şu an kafayı yemiş olabilir ama. Arkadaşlar şu an inşallah kırılacak bu bugün. Aha. Hemencik şunu da kıralım. Allah. Hemencik 3 şey tahtamız vardı. Ay, kapımız vardı. Şöyle açılacak bir şekilde koyduk. Birazcık yüne ihtiyacımız var. Aha, buldum. Vallahi koyun buldum. Aha, gel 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 gel. Aha, birincisi bu. Gel lan buraya. Hayır. <clears throat> Aha. Aha, bir tane daha buldum. İnşallah yün çıkartır. Yün çıkarmazsa çok kötü olur. Tamam, çıkardı.
Teyze aradı beni.
Kapısı yamuk olmuş lan bu evin.
Tam onları mı
Miraç birazcık değişik ev yapıyor.
Böyle ne yaparım ben? Ne yaparım?
Kusura bakmayın. Lan Miraç çok değişik ya. Arkadaşlar kapısı Miraç evin kapısı yamuk. Evin kapısı yamuk. Ya Allah'ım ya Rabbim. 30 tane deri kaçtım. Ya, neredeyse ya, bu ne? Arkadaşlar kıralım. Kır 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 kır. Arkadaşlar şunu da kıralım. Ayağımla uğraşıyorum da ayağım yara oldu ya. Videosunu izlediyseniz tabi.
Aha. Şunu şöyle yapalım. Şunları şöyle koyalım. Bitti. Top şeyler de bitti ama. Arkadaşlar şuradan birazcık odun kasalım bir de. Sandık var mı? Ya daha yapacak bir sürü iş var. Neyse. Allah bismillah. Odun toplayalım birazcık. Evimizden çok da uzaklaşmayalım. Şöyle. Arkadaşlar odun toplayacağım birazcık. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Miraç için bir de yatak yapacağım. Ana. Lan bir kişiyiz ya, doğru. Ulan bununla sandık yaparız. Bir kişiyiz ya. Bir karakter olduğu için biraz benim kafam gidik. Günlerle başka bir şey yapabiliriz yani, bilmiyorum. <clears throat> Tamam. Bir de şunu da alayım. Tamam yeter. Tamam. Şöyle gidelim. Hop. Hoppala. Hemencik. Şunları şöyle dönüştürelim. Şunu şöyle yapalım. 16 tane şey oldu. Buna da Allah bismillah bismillah. Şöyle yapalım. Şunları da şöyle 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 şey yapalım. Sandık yapalım. Tamam. Sandık yaptık arkadaşlar. Şimdi içine gereksiz eşyalarımızı koyalım. İşte gereksiz eşyalar. Hepsi gereksiz eşya. Şunları falan kalsın, şunlar şurada. Evet arkadaşlar, bugünkü videom <laughs> şöyle yaptığıma bakmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.